Evet arkadaşlar, şimdi son hızla devam ediyoruz. Öğrenme kuramlarımızda yavaş yavaş zekanın önemli olduğunu ya da daha doğru bir tabirle bilişin önemli olduğunu savunan kuramcılara geçiyoruz. Yani bilişsel ağırlıklı davranışçılar ve bunlar bizim için ilk başta sosyal öğrenme kuramıyla başlıyor. Yani Albert Bandura. Öncelikle bu kuramın diğer isimlerine gelecek olursak taklit yoluyla en basit ifadesi, bir diğeri gözlem yoluyla, bunun dışında bir diğeri model alma, bir diğeri e, dolaylı öğrenme olarak isimlendirilmiştir. Bir sürü isim var gördüğünüz üzere. Albert Bandura'nın ortaya atmış olduğu bu teori bizim için öğrenmenin kendi yaşantıları yoluyla değil, başkalarının yaşantıları yoluyla öğrenildiğini ispatlayan bir teori. E, Bandura'nın teorisi ilk önce davranışçı ekol olarak ortaya çıksa da daha sonra kendisini Bandura bilişselci olarak tanıtmıştır. Bu yüzden de biz de burada bilişsel ağırlıklı davranışçı diyoruz. Yani bir yanımız davranışçı ama bir yanımız daha yeni yeni bilişselci olacak şeklinde düşünebiliriz. Peki sosyal öğrenme ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Sosyal öğrenmenin en önemli özelliği bütün öğrenmelerimizde etkilidir. Yani duygular, refleksler, psikomotor beceriler model alma yoluyla öğrenilebilir. Ancak yaratıcılık gerektiren davranışlar ya da yetenek gerektiren, özgünlük isteyen davranışlar sosyal öğrenme yoluyla öğrenilemez. Yani biz sabaha kadar size birisi model olduğunda yetenek ya da yaratıcılık gerektiren davranışları öğrenemeyeceğini söyleyebiliriz. Mesela Sezen Aksu gelse bize burada model olsa biz onu sabaha kadar izlesek ve nasıl şarkı yaptığına baksak o gittikten sonra onun gibi beste yapma ihtimalimiz yok. Onu taklit etme şansımız yok çünkü o yaratıcılık istiyor. O yüzden bunu unutmuyoruz ve sosyal öğrenmenin önemli bir özelliği, bunu belirttikten sonra sosyal öğrenmenin olabilmesi için arkadaşlar en az iki kişinin olması gerekiyor. Yani tek başına sosyal öğrenme değil, tek başına yapılan öğrenmeler daha çok kendi yaşantısıyla olduğu için sosyal öğrenmede en az iki kişinin olması gerekiyor. Bu iki kişi olarak ifade ettiğimizde iki kişiden birine biz ne diyoruz arkadaşlar? Model diyoruz. Model olarak ifade ediyoruz. Bir diğeri ise model e, alan olarak ne yapacağız? Tanımlayacağız. Bu bizim modelimiz. Bu da bizim model alanımız. Peki bizim için soru şu. Burada iki kişi var. Birisi model alıyor, birisi ise model. Sonuçta ikisi de sosyal öğrenme için oldukça önemli etken. Peki size sorayım, hangisi daha önemli dediğimde sizin ilk önce aklınıza model gelecek ama sosyal öğrenme için evet model önemli bir şarttır ama asıl önemli olan model alandır. Niye derseniz çünkü öğrenecek kişi o. Ve model alanın neresi önemli derseniz tabii ki şurası. Yani buraya beyin dediğinizi duyuyorum. Değil, orası biliş. O yüzden bilişi önemlidir. Hatta bunu biraz daha ileri götürecek olursak o kadar önemli ki sosyal öğrenmenin ilkeleri model alanın bilişi üzerine kurulmuştur. O yüzden de biz genel olarak düşünürsek sosyal öğrenmede model alan çok daha önemli. Çünkü siz onu ne yapacaksınız? Öğreneceksiniz. Bu durumda bizim için model alanın bilişi sosyal öğrenmenin ilkeleri, ilkeleri olduğu için birisi size sosyal öğrenmeyi bilişselci olduğunu ispatlayın derse ilkelerini biliş üzerine atmış diyebilirsiniz. Peki bu ilkeleri neler? Sıralayacak olursak bunlar bizim için arkadaşlar bir sembolleştirme kapasitesi, Sembolleştirme kapasitesi olarak ifade edebiliriz. Bir diğeri bizim için arkadaşlar öngörü kapasitesi. Bu da bizim için diğer bir e, öğrenme türü. Bir diğeri ise arkadaşlar dolaylı öğrenme kapasitesi. Bir diğer kapasitemiz öz düzenleme kapasitesi. Öz düzenleme kapasitesi. Bir diğer kapasitemiz öz yargılama kapasitesi. Öz yargılama kapasitesi. En son ve en temel ilke olarak ifade ettiğimiz karşılıklı belirleyicilik sosyal öğrenmenin temel ilkeleri. Peki bunlar ilkeleri, bunlar olmadan sosyal öğrenme olmuyor. Bakın bu bizim için oldukça önemli. Model alanın bilişi yani ilkeleri bunlar üzerine kuruluysa o zaman biz bunlar olmadan sosyal öğrenme olmaz diyeceğiz. Peki öbür tarafa gelecek olursak model bizim için önemli mi? Tabii ki önemli. Ancak modelle ilgili temel olarak düşünürsek tabii ki ne diyoruz? Şöyle büyüktür diyoruz. Yani model biraz daha önemsiz. Ama kimi model alacağınız çok çok önemli. Peki modelin neyi önemli derseniz modelin iki tane temel faktörü önemli arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi modelin özellikleri bizim için hemen buradan çıkacak olacak olursak özellikleri. Bir diğeri ise arkadaşlar modelin yaşantıları. Yani bu şu anlama geliyor. Model alacağınız kişinin kaç model olduğu ya da nasıl bir model olduğu ya da ne tür yaşantılar geçirdiği bizim sosyal öğrenmemizi ne yapıyor? Etkiliyor. Peki şimdi öncelikle modelden bahsedelim ve şunu unutmayın. O zaman bizim için bu taraf bilişselci ise sosyal öğrenmenin model tarafından ifade ettiği kısmı ise davranışçıdır. O yüzden bu tarafta bizim için ne olarak geçiyor? Davranışçı ekolün bir temsilcisi ya da davranışçı ekolün bir ne diyelim bir e, temeli olarak düşünebilirsiniz. Yani davranışçılık kısmı modelde, bilişselci kısmı ise model alanda gibi düşünebilirsiniz. Peki şimdi buradan yorumlayalım. Sosyal öğrenmenin genel olarak özelliklerini ifade ederken modelin özellikleri nasıl olmalıdır? Buradan başlayalım arkadaşlar. Modelin özellikleri diyelim. Modelin özellikleri diye başlığımızı atalım. Şimdi hangi model model hangi özelliklerde olursa biz daha çok model alırız ya daha kolay model alırız sorusuna cevap olacak olursak üç tane faktör dikkate alıyoruz. Bunlardan bir tanesi modelin yaşını dikkate alıyoruz. Bir diğeri modelin statüsü tabii ki, değil mi? Statüsü temel alınır. Bir diğeri ise modelin cinsiyeti temel olarak e, sosyal öğrenmemizde, yani modeli taklit edip etmeyeceğimizde, modelin davranışlarını e, örnek alıp almayacağımız konusunda belirleyici. Peki o zaman şu soruları soralım. Model hangi yaşta olursa daha çok model alınır? Yani bizden küçükse mi, yoksa bizden büyükse mi, yoksa bizimle aynı yaşta mı sorusuna cevap verecek olursak şu anda hepiniz önce büyük olduğunu düşüneceksiniz ama unutmayın bizim için aynı yaştakiler daha çok model alınır. Peki o zaman şimdi şunu soralım. Yaşı bizden büyükse model alınmaz mı? Model alınır. Yaşı bizden küçükse model alınır mı? Bu da model alınır. Ama yaşı bizimle eşitse daha çok model alınır. O yüzden sosyal öğrenme için arkadaşlar unutmuyoruz. Bakın en çok model alınan şöyle üç artıya sahip olan hangisi olsun arkadaşlar? Eşit yaş. Düşük yaştakiler ise arkadaşlar model alınır.
Ay, bizden büyüktekiler ise biraz daha fazla model alınır. O yüzden yaşı bizden büyük olanlar, hatta bunları isterseniz şöyle sembolize, yani harfle sembolize edeyim. Yaşı bizden e, büyük olanlar model alınır ama e, aynı yaşta olanlar daha çok model alınır. Küçük yaşta olanlar ise arkadaşlar daha az model alınır şeklinde düşünüyoruz. Yani kardeşler birbirlerini daha çok model alıyor. Temel mantığı bu. O yüzden böyle yorumlayabiliriz. Peki şunu soralım. Statüsü bizden yüksekse ne diye yorum yapacağız? Statüsü bizden eşitse ne diyeceğiz? Peki statüsü bizden düşükse ne diye yorum yapacağız? Şimdi bu durumda e, sosyal öğrenmenin temel ilkelerine baktığınızda arkadaşlar modelin alanın statüsü eğer, özür, özür dilerim, modelin statüsü yüksekse model alma iki katına çıkıyor arkadaşlar. Çok yükseliyor. Düşükse model alınıyor. Peki eşit yaştaysak, eşit yaştaysak burada bir soru işareti doğuyor arkadaşlar. Yani ne demek soru işareti doğuyor? Tam olarak ne olduğu belli olmuyor. Hemen örneklendirecek olursak şöyle söyleyelim. Öğretmen öğrenciyi daha az model alır. Çünkü düşük statü. Ama öğrenci öğretmeni daha çok model alır. Çünkü yüksek statü. Peki öğrenci öğretmeni, öğretmen öğretmeni ne kadar model alır derseniz işte burada önemli bir değişken devreye giriyor arkadaşlar. O da davranışın sonucu dikkate alınıyor. Yani ben bir öğretmeni model alacaksam davranışın sonucun işe yarayıp yaramadığına bakmam gerekiyor. Eğer davranışın sonucu işe yarıyorsa model alma artıyor. Eğer davranışın sonucu işe yaramıyorsa model alma düşüyor. Bu yüzden de bizim için arkadaşlar davranışın sonucunu görmemiz gerekiyor. Eğer eşit statüdeysek bir öğrenci başka bir öğrenci ancak davranışın sonucunu görürse model alıyor. Peki o zaman soru şu. Davranışın sonucu acaba yüksek statü ya da düşük statüde etkili mi? Çünkü eğer burada kontrol ettiyseniz bilimsel olarak bu değişkeni düşük ve yüksek statüde de kontrol etmeniz lazım ve tabii ki Bandura'da ünlü bilim adamı değil mi? Geçen yılda hayatını kaybeden böyle bir hata yapmamıştır ve kontrol etmiştir. Ve kontrol ediyor. İlginç bir sonuç ortaya çıkıyor. Davranışın sonucu yüksek ve düşük statüde hiçbir etkiye yol açmıyor ya da etkilemiyor diyelim. Ve buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Statünüz yüksekse bu durumda sizi herkes model alıyor. Ama statünüz düşükse sizi model alma oranı her zaman düşük oluyor. Buradan başka bir ifadeyle düşünecek olursak eğer statünüz yüksekse dünyanın en iğrenç davranışını da yapsanız sizi model alanlar oluyor. Ama statünüz düşükse bu durumda dünyanın en onurlu davranışını da yapsanız sizi kimse dikkate almıyor. Yani okumuş atalarımızın, yani Nasrettin Hoca'nın söylediği gibi ye kürkümye burada da geçerli. Cahil atalarımızın söylediği burada geçerli değil. Yani ne diyorlar? Hocanın dediğini yap, yaptığını yapma diyor. Ama bilim diyor ki öğretmenin dediği değil, yaptığı yapılır. Yani statüsü yüksek olduğu için öğrencilerin sizi gördüğü an model alacak. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden sınıfta model olmanın hakkını vermeniz gerekiyor. Çünkü statünüz yüksek. Peki gelelim cinsiyet faktörüne. Cinsiyetimiz tabii ki üç ayrılmıyor, iki ayrılıyor değil mi? Birisi hem cins, bir diğeri de kim oluyor arkadaşlar? Karşı cins. Hangisi daha çok model alınır sorusuna cevap verecek olursak tabii ki hem cinsimiz daha çok model alınıyor. Karşı cinsimiz daha az model alınıyor. O yüzden Genel olarak ifade edecek olursak bunu böyle yorumlayabiliriz ki zaten genelde değil mi, kadınların kendi arasında böyle bir ifadesi de var. Kadın kadın için süslenir derler. Niye? Çünkü kadınlar kadını daha çok model olur. Hatta bir İtalyan atasözü ne diyor? Bir erkeğe bir kadın bakıyorsa, pardon, bir kadına bir erkek bakıyorsa o kadın güzeldir. Ancak bir kadına bir kadın bakıyorsa o kadın çok güzeldir şeklinde ifade ediyor. Tabi bizim kültürümüzde ne diye yorumlanacak bu? Sosyal öğrenme açısından da bakacak olursak demek ki bir kadına bir kadın bakıyorsa onu model alacaktır. Ama bir kadına bir erkek bakıyorsa o onu alacaktır diye ne yapabilirsiniz? Yorumlayabilirsiniz. Cinsiyet faktöründe böyle ne yapmış olduk? İfade etmiş olduk. Peki bunlar bizim için sosyal öğrenmenin özellikleri, yani modelin özellikleri. Peki modelin geçireceği yaşantılar nasıl olmalı sorusuna cevap verecek olursak arkadaşlar buna da dolaylı yaşantılar diyoruz. Yani dolaylı yaşantılar başlığıyla ele alabiliriz burayı da. Peki dolaylı yaşantılar olarak ifade ettiğimizde sosyal öğrenme içerisindeki önemli unsurlardan bir tanesi. Dolaylı yaşantıları tanımlayacak olursak bu bizim için nedir arkadaşlar? Modelin yaşantılarıdır. Yani modelin geçirdiği yaşantılar bizim için oldukça önemliymiş ve sosyal öğrenmemizi muazzam bir şekilde etkiler. Peki nedir modelin yaşantıları olarak ifade ettiğimiz unsur diye soracak olursak bu da kendi içerisinde üç başlıkta, hatta dört başlıkta inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar bir dolaylı pekiştirme sosyal öğrenmeyi etkiliyor. Peki nedir dolaylı pekiştirme derseniz o da şu bizim için e, modelin pekiştirilmesidir. Tanımlayacak olursak neymiş? Modelin pekiştirilmesi şeklinde ne yapıyoruz? Notumuzu alıyoruz. O zaman yazalım şöyle. Modelin pekiştirilmesi. Peki modelin pekiştirilmesi olarak ifade ettiğimizde bu şuna söylüyor. Kızım seni pekiştiriyorum, gelinim sen pekiş olarak düşünebilirsiniz. Çünkü ne yapıyoruz burada arkadaşlar? Hedefimiz kim pekiştirmek aslında? Gelini. Ama kimden yola çıkıyoruz? Modelden, yani kızımızdan yola çıkıyoruz ve böylelikle dolaylı pekiştirme gerçekleşmiş oluyor. Yani kısacası model alan modelin pekiştirildiğini ne yapacak? Gözlemleyecek. O yüzden örnek olarak ne yapabiliriz? Sınıf önünde bir öğrenciyi alkışlatmak güzel bir dolaylı pekiştirme örneğidir. Onu gören arkadaşlar ne yapmış olur? Dolaylı pekişmiş olur. O yüzden şöyle diyoruz. Sınıf önünde öğrenciyi ya da arkadaşların önünde öğrenciyi alkışlatmak. Bizim için nedir arkadaşlar? Bir, bakın ya da pekiştirmek diyelim. Değil mi? Öyle de olabilir. Alkışlamak da olur. Neyse yazdık. Alkışlamak. Bu da bizim için nedir arkadaşlar? Dolaylı pekiştirmedir. Şimdi dolaylı pekiştirme sosyal öğrenmenin önemli bir unsuru. Yani dolaylı pekiştirme bizim için oldukça önemli ve dolaylı pekiştirmenin önemli bir özelliği vardır. Model almalarımızı kolaylaştırır arkadaşlar. O yüzden kolaylaştırıcı etkiye sahiptir. O yüzden kolaylaştırıcı etkiye sahiptir. Yani bir davranışı model alacağımız zaman pekiştirildiğini gözlemlersek bu durumda daha hızlı model alırız. Bu yüzden önemli bir etkileyen faktördür. Peki gelelim ikinci kavramımıza, dolaylı ceza.
Dolaylı ceza nedir dersek, bu da tabii ki modelin ne yapılması arkadaşlar? Cezalandırılması, öyle değil mi? Çok kaba tabiriyle modelin cezalandırılması olarak ifade edebiliriz. Peki şimdi modelin cezalandırılması olarak tanımladığımızda örnek verecek olursak bizim için nedir? Hemen yorumlayacak olursak şöyle diyebiliriz. Sınıfın önünde bir öğrenciyi ne yapmak bu sefer? Alkışlamak değil, ne yapmak? Azarlamak olsun. Şuraya yazalım, sınıf önünde bir öğrenciyi azarlamak şeklinde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Bu bizim için güzel bir örnektir. Ya da ibret alsınlar diye derler ya, bunu var ya meydanda bir güzel döveceksin derler. Ya da işte meydanda bunu sallandırıyor. Bu nedir? Bizim için dolaylı cezadır ve dolaylı ceza ise arkadaşlar bir davranışın engellenmesinde oldukça etkilidir. Yani engelleyici bir etkiye sahiptir. Engelleme özelliği vardır. Yani model almalarımızı ne yapabilir? Baskılayabilir, engelleyebilir. Şimdi bunu ifade ettikten sonra burada önemli bir bilgiden bahsedelim. Şimdiye kadar eğer bütün videolarımı izlediyseniz davranışçı ekolün en sonundaki e, ceza ünitesinde e, ekleyeceğim ama ceza ile ilgili biz genelde şunu söyleyebiliriz. Eğitim ortamlarında ceza önerilmez. Çünkü öğrenmede bir etkisinin olmadığını savunuruz. Ancak burada dikkat edin arkadaşlar, ceza bir ilke olarak karşımıza çıkmış. Ve bu yüzden de bunu unutmuyoruz. Öğrenmenin, yani öğrenme üzerinde cezanın etkili olduğu tek teori ya da tek öğrenme türü sosyal öğrenmedir. O yüzden sosyal öğrenme üzerinde cezalar etkili. Ama diğer öğrenmeler üzerinde, yani doğru yaşantılar içerisinde etkili değildir. Yani bu ne demek oluyor? Sınıf öğren önünde bir öğrenciyi azarladığınızda diğer öğrenciler bundan dikkate alıyor. Ama azarlanan öğrenci için bu iş bir işe yaramıyor. Çünkü azarlanan öğrenci için, yani model için bu doğrudan ceza. Ama diğerleri bunu gördüğünde dikkate alıyor. O yüzden dolaylı ceza ve dolaylı pekiştirme bizim için oldukça önemli bir kavramdır şeklinde ifade ettikten sonra şimdi size bir deneyden bahsedeyim ve dolaylı pekiştirme ve dolaylı cezanın sosyal öğrenmedeki yerini görmeniz açısından. Şimdi sosyal öğrenmenin deneyi Bebek Dolly deneyi diye bir deney var. Bandura'nın yapmış olduğu deney ve çok kaba tabiriyle şöyle söyleyeyim ben size, şiddet içerikli film izlettiriliyor çocuklara. Şuraya yazıyorum arkadaşlar, şiddet içerikli film izlettiriliyor ve şiddet içerikli film izlettirilirken çocuklar üç gruba ayrılıyor. Şuraya yazayım arkadaşlar. üç gruba ayrılıyor. Nasıl derseniz şöyle. Bir grup arkadaşlar dolaylı pekiştirme grubu. Yani dolaylı pekiştirme. Bu ne demek oluyor? Birlikte yorumlayalım. Yani şu A grubundaki öğrenciler gibi düşünün bunu. Bunlar e, şiddet içerikli filmdeki karakterin pekiştirildiğini gözlemliyor. Yani şey gibi düşünün. Hani Kurtlar Vadisi ya da Çukur izleyen çocuklar gibi düşünün. Bir grup ise arkadaşlar dolaylı ceza grubu. Yani bu ne demek oluyor? Şiddet içerikli filmdeki kahramanın cezalandırdığını, cezalandırıldığını gören grup. Bir diğer grup ise arkadaşlar nötr grup.
Yani nötr grup olarak ifade edelim. Yani sadece şiddeti görüyorlar. Başka hiçbir şey görmüyorlar ve bunlar daha sonra birlikte oyuncak odasına alınıyor. Bir daha tekrarlıyorum. A grubundaki öğrenciler ne yapılıyor? O çocuklar kahramanın pekiştirildiğini görüyor. B grubundakiler kahramanın cezalandırıldığını, C grubundaki ise kahramanın herhangi bir şekilde pekiştirildiğini, cezalandırıldığını görmüyor. Bu çocuklar şiddet içerikli e, film izleyen bu çocuklar sonra sırayla grup alıyor. A grubundaki çocukların oyuncak odasında oyuncaklara yönelik e, şiddet içerikli davranışların arttığı gözlemleniyor. B grubundakilerin ise azaldığı ama yine var olduğu gözlemleniyor. C grubundakilerin de arttığı gözlemleniyor. Bu durumda bizim için buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Dolaylı pekiştirme ve dolaylı ceza sosyal öğrenmenin etkileyen bir faktörü değil, daha doğrusu olmazsa olmaz değil, etkileyen bir faktördür. O yüzden de sosyal öğrenme için bilişin daha önemli olduğunu buradan da ispatlamış oluyoruz. Peki o zaman biz sosyal öğrenme için en önemli ifade nedir diye soracak olursak, bakın şimdi hemen üstünü çiziyorum. Bir yerde sosyal öğrenmenin olabilmesi için arkadaşlar gözlem yeterlidir. O yüzden sosyal öğrenmenin en önemli özelliği nedir? Gözlemdir. Eğer, eğer bir yerde bir gözlem varsa orada muhakkak ne vardır? Öğrenme, yani model alma gerçekleşir. O yüzden göz var, izan değil, sosyal öğrenme vardır. O yüzden gören gözün sosyal öğrenmesi vardır. Görüyorum, o halde sosyal öğreniyorum. Gözden ırak, sosyal öğrenmeden ırak şeklinde atasözlerinde böylelikle sosyal öğrenmeye devşirmiş olduk. Peki gelelim dolaylı yaşantılar içerisinde üçüncü kavramımız arkadaşlar, dolaylı duygu. Dolaylı duygu olarak ifade ettiğimizde bu da modelin duygusunun taklit edilmesidir, değil mi? Yani karşınızda birisinin duygusunu ne yapabilirsiniz? Gördüğünüzde onu model alabilirsiniz. Mesela düğün evinde oynayıp e, cenaze evinde e, ne yapmanız? Ağlamanız, değil mi? Modelin duygusunu taklit etmek. Duygularımız bu yolla öğrenildiğini ifade ediyor Albert Bandura. Çoğu duygumuzun dolaylı duygu olduğunu, yani modelin duygusunu taklit ettiğimizi söylüyor ve örnek olarak da e, mesela hiç yılan görmeyen birisinin yılandan korkması dolaylı duygu olabilir. Çünkü yılan saldırılarına şahit olmuştur televizyonda ya da gerçek hayatta. Bu durumda o da yılandan korkmuştur. Örnek olarak bir tane yazalım. Ne diyelim? E, ne diyelim? Arkadaşına kedinin saldırdığını gören Ali'nin kediden korkması. Bu nedir bizim için? Dolaylı duygudur. Burada dikkat ediyoruz arkadaşlar. Daha önceki videolarımda dikkatli olan arkadaşlarımız muhakkak bunu gözlemlemiştir. Demek ki duyguları görünce artık maalesef ne yapmıyoruz? Klasik koşullanmaya gitmiyoruz. Çünkü duygular kimle de öğretilebilir? Klasik koşullanma değil, sosyal öğrenmeyle de öğretilebilir. Unutmayın, burada anahtar kelimemiz kendi yaşantısı yoluyla olursa klasik koşullanma, görme, tanık olma, şahit olma gibi başkalarının yaşantılarıyla olursa sosyal öğrenme diyeceğiz. Yani Ali'ye kedi saldırır ve Ali kediden korkarsa klasik koşullanma. Ama Ali'nin arkadaşına saldırır ve Ali bunu görüp de o yüzden kediden korkarsa buna da dolaylı duygu diyoruz. Ve gelelim dolaylı Güdülenme. Şimdi dolaylı güdülenme ifadesi ise arkadaşlar, güdülenmeyi ilk hatırlıyorsanız size nerede tanımlamıştık? Öğrenmeyi etkileyen faktörlerde tanımlamıştık. Neydi? Harekete geçmeydi. Peki dolaylı güdülenme nedir arkadaşlar? Bizim için hemen yorumlayacak olursak ne demek o zaman? Dolaylı harekete geçme. Öyle değil mi? Yani biz güdülenmelerimizi bazen ne yapabiliyoruz? Gözlem sonucuyla elde edebiliyoruz. O yüzden gözlem yoluyla harekete geçme olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. O yüzden biz ne yapabiliriz? Gözlem yoluyla harekete geçebiliriz. Buna da dolaylı güdülenme diyoruz ve o yüzden bunun en güzel örneği örnek değil mi? Mesela ne yapıyoruz? Genelde işte mesela o yaptıysa ben de yaparım değil mi? Genel olarak mesela reklamlarda ne yapıyorlar? Birincilerini koyuyor dershanelerde değil mi? Şampiyonlarımız, birincilerimiz. Sen de ne yapıyorsun? Ona bakarak, puanına bakarak güdüleniyorsun ve böylelikle sen de ne yapıyorsun? Dershaneye gidiyorsun ya da K P S S çalışmaya başlıyorsun. Gerçi siz puana değil de daha çok tipe güdüleniyorsunuz. Orada o fotoğrafları görünce şu tipe bak diyorsunuz. Eğer bu, bu tiple bu puan aldıysa beni muaf tutmalar lazım diyorsunuz. Burada tabii ki güdü, tipe, tipe güdülenme oluyor ama aslında burada biz neye güdülenmemiz gerekiyor? O yüzden puana güdülenmemiz gerekiyor. O yüzden ne diyebiliriz? Şöyle o yaptıysa ben de yaparım şeklinde ifade edelim. Ve böylelikle bizim için arkadaşlar sosyal öğrenmenin davranışçı kısmını gördünüz. Bir sonraki videomuzda ise sosyal öğrenmenin bilişsel yani ilkelerini göreceğiz ve daha sonra sosyal öğrenmenin basamaklarını ifade edeceğiz. Temel olarak böyle. Evet, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ettim. Bir sonraki videoda sosyal öğrenmemizi tekrar devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.